Diyanet İşleri Başkanlığı Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin doğum yıl dönümünü hicri takvimle mahalli imkanlarla kutlamakla beraber hicri takvim, yani kameri takvim, ay takvimi miladi takvimden 11 gün az olduğundan dolayı yılın değişik mevsimlerine geliyor. Kışa, bahara, güze, yaza. Bu suretle Türkiye'nin çok değişik iklimler yaşadığından kış mevsiminde umumi Türkiye çapında bir kutlama bazen mümkün olmuyor. Onun için miladi doğumu dolayısıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miladi tarih, yani 571, 20 Nisan 571 tarihinde dünya teşrifi münasebetiyle 20 Nisan'dan 30 Nisan'a kadar kutlu doğum haftası ilan ederek değişik vesilelerle programlar, konferanslar, seminerler hazırlayarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıtmaya çalışmaktadırlar. Biz de siz sayın seyircilere izlemekte olduğunuz Balıkesir Televizyon vasıtasıyla bu programdan bir nebze değil, birkaç program birbiri arkası sunarak kainatın rengini değiştiren, Allahu Zülcelal Hazretlerini en güzel tanıyan ve tanıtan, bu mevcudatın değer ve kıymetlerini ishar edip açıklayan, insanın nereden gelip nereye gitmekte olduğunu, ne için geldiğini, ne için yaratıldığını sırlarını çözen, Allahu Zülcelal Hazretlerinin esmasının en parlak aynası olup, Peygamberin İzam'ın sonu, sonuncusu, en efdel, en faziletlisi olan, alemlerin serveri, kainatın güneşi, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i tanımaya, anlamaya, birkaç program içerisinde mümkün olduğu kadar tanımaya, tanıtmaya çalışacağız. Resul-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıyabilmek için ona göre bir istidat, ona göre bir gayret ve ona yakışır bir ümmet olmakla ancak mümkün olur. Kısmen tamamen de tanımak kabil ve mümkün değil. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Adem oğullarının en faziletlisi, en şereflisi, en alisi, en yücesi, en kıymetlisi, Allah katında en itibarlısıdır. Onun için Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazreti Adem'i yaratmazdan önce, hiçbir şeyi yaratmazdan önce, dağı, taşı, arşı, kürsüyü, levh-i kalemi, kainatı, galaksileri, sistemleri, hiçbir şey yaratmazdan önce ilk olarak Resulullah'ın nurunu yaratmıştır.
Belki dinleyiciler içerisinde de bu meseleye biraz kafası takılan olur. Fakat televizyonda saatli, saniyeli, muayyen zamanlı konuşmalarda bu mesele tam manasıyla anlatılması zor. Onun için ben bu mevzuya merakını celbettiğim seyircilerimin hususi sohbetimde kendilerine bu mevzuda saatlerce bilgi vererek kafalarına takılan her çeşit suali cevaplandıracağımı şimdiden huzurunuzda taahhüt ederim. Akhisar Hilali Araştırma Merkezi'nde bu suallere inine boyuna saatlerce cevaplar verilerek her türlü şüpheler izale edilir. Ayrıca Balıkesir Cuma günü yaptığımız sohbet mahallinde adresini mahallelerden öğrenebilirsiniz. Zannediyorum kısmı azamı biliyor. Burada her türlü suallere, bu mevzudaki suallere cevap vererek yine siz sayın seyircileri tatmin etmeye hazır olduğumuzu da tekrar arz ederim. Bu sohbetlerin içerisinde Resul-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam'ın fazileti ve tanınmasının mümkün olmayacağını, nasıl bir peygamberin ümmeti olduğumuzu, Allah katında Resul-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin değerinin, itibarının ne kadar yüce olduğunu ve hiçbir peygambere müyesser olmayan Miracı Azam'ın Resul-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam'a tahsisini ve Miraç'ta Resul-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam'ın görüp seyredip Ümmeti Muhammed'e seyrettirdiği âli hakikatların mahiyetlerini inşallah Teala birer nebze işaret nevinden de olsa temas ederek bu hakikatları siz sayın seyircilerime dile getirmeye, hatırlatmaya çalışacağım. Nebi Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Adem'e intikal eden Nur-u Muhammedi ile babadan babaya intikal ederek ta dedesi Abdülmuttalip, dolayısıyla babası Hazreti Abdullah'a intikal etmişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin biliyorsunuz Hazreti İbrahim neslinden, Hazreti İbrahim'den Hazreti İsmail'e, Hazreti İsmail'den dedesi Adnan'a, arada bir hayli dedesi yine var ve böylece Kureyş ve Beni Haşim oğullarından Abdülmuttalip, dedesi Abdülmuttalib'e, oradan Hazreti Abdullah'a, babası Hazreti Abdullah'a Nur-u Muhammed'i intikal etmişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'de doğdu. Mekkeli. Babası Abdullah, annesi Hazreti Amine, Vehb'in kızı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem annesi ve babası evlenmezden önce babasında değişik rivayetlerde tezahür eden Nur-u Muhammed'i dolayısıyla pek çok kızın kendisine talip olduğunu, nihayet Nur-u Muhammed'i Hazreti Amine'ye, annesi Hazreti Amine intikalinden sonra bu taleplerin kesildiği rivayetler arasında.
Kıymetli seyirciler, Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğuşuna kainat intizar etmekteydi. Kainat beklemekteydi. Kainat deyince yalnız insanlar değil, yalnız melekler değil, yalnız kuşlar değil, çiçekler, ağaçlar, taşlar da bekliyordu. Her şey kainatın efendisini intizar edip gözlüyordu. Zira kainatın yaratılışındaki sır külliyen yok olmuştu. Beşer bir boşluğun içerisine düşmüş, bir uçuruma doğru yuvarlanıp gidiyordu. Yaratılış sırları tamamen unutulmuştu. İnsanlık, insanlık özelliğini kaybetmişti. Garp'ta Romalılar, Şark'ta İranlılar, insanlık hüviyetinden mahrum olduğu gibi Arap Yarımadası'nda Araplar da insanlıktan bigane kalmışlardı. Böylece yaratılış sırları hebâen mensur olmuş. Yani neydi yaratılışın sırları? Bu kainatı hayretengiz sanatlarla bezeyen, donatan, yaratan, kendisini tanıtmak için binlerce çeşit sanat-ı sübhaneyle sergileyen, her şeyi kemali nizamla emrine itaat ettiren, ilim dairesinde de mizan-ı ekberinde, nizam-ı ekmelinde döndürüp ve deveran ettiren Zat-ı Ecelle Âlâ, elbette ki bu kainatın yaratılışında önemli gayeleri, hikmetleri, maslahatları mevcut idi. Cenab-ı Hak Azze ve Celle her şeyi kendisini tanımak, tanıtmak için yaratmıştı. Kendisini sevmek, sevdirmek için yaratmıştı. Kendisine kulluk ettirmek için yaratmıştı. İnsana verdiği his ve duygulardan önemlilerden birisi iyiliğe karşı teşekkür ve minnettarlıktı. İşte Cenab-ı Hak bu namütenahi nimetleriyle kendisini sevdiriyor, kendisini tanıtıyor. Dolayısıyla nimetlerine karşı minnettarlık istiyordu. Onun için de Peygamber nizamı göndermiş, beşeri nebisiz peygambersiz bırakmamıştı. Fakat Hz. İsa'dan sonra aleyhissalatü vesselam beşer bir fetret devri geçirdi. Arap Yarımadası'nda Hz. İsmail'den sonra dikkate değer bir peygamber gelmedi. Hz. İsa, Hz. Musa aleyhisselam, Ben İsrail peygamberleri ise İsrail oğullarının bütün hile ve hud'alarıyla peygamberlik nurunu söndürmeye, Hz. İsa aleyhisselamın telkinatına, tebliğatına engel olmaya çalışmalarına mukabil zamanda, zamanda bu peygamberliğin nurunu zayıflatmış ve peygamberlik nurundan istifade edenlerin adedi hayli azalmıştı. Böylece insanlık peygamberlik nurundan mahrum kalmıştı. Bu mahrumiyet neticesinde insanlardaki süfli arzular, kin, öfke, buğz, adavet, intikam gibi bir yersiz ve manasız mücahede insaniye için insana verilmiş olan bu duygular iyice at oynatır hale gelmiş, insanlık, insanlık hüviyetini, mahiyetini, özelliğini kaybetmişti. Böylece kainattaki yaratılış sırları tamamen gözden uzak olmuş. İnsanlar Hissinin, öfkesinin, kin ve buğzunun neticesini çıkarmaya, dolayısıyla intikam hisleriyle insanlığı her türlü yüz karasısı suçlara, ahlaksızlığa sergi olabilecek şekilde de hareket ediyordu.
Akif de rahmetullahi aleyh dertli şair. Dertli şair. O da Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam'a dünyaya teşrifleriyle ilgili bir gece, 14 asır evvel yine böyle bir geceydi. Kumdan ayın 14'ü bir öksüz çıkıverdi. Lakin o ne husrandı ki hissetmedi gözler. Kaç bin senedir halbuki bekleşmedelerdi. Nereden görecekler? Göremezlerdi tabii. Bir kere zuhur ettiği çöl en sapa yerdi. Bir kere de mamure-i dünya o zamanlar buhranlar içindeydi. Bugünden de beterdi. Sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Dişsiz mi bir insan onu kardeşleri yerdi. Fevza bütün afakını sarmıştı zeminin. Salgındı bugün şarkı yıkan tefrika derdi. Salgındı bugün şarkı yıkan tefrika, ayrılık derdi. Derken büyümüş kırkına gelmişti ki öksüz, başlarda gezen kanlı ayaklar suya erdi. Bir nefhada, bir nefha bir üfürükte, bir nefhada insanları kurtardı, insanlığı kurtardı o masum. Bir hamlede Kayserleri, Kisraları serdi. Acizin ki, acizliğin ki ezilmekti bütün hakkı dirildi, zulmün ki zeval aklına gelmezdi geberdi. Alemlere rahmetti, evet şer'i mübini, şehbalını adl isteyenin yurduna geldi. Dünya neye sahipse hep onun vergisidir hep. Onun vergisidir hep. Dünya neye sahipse onun vergisidir hep. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi. Medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab, bizi mahşerde bu ikrar ile haşret. Amin.